Yasemin Liva.
Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi Çocuk Akademi eğitim setinin kitaplarına bakarken Dinle ve Bul kitabını inceledik. Dinle ve Bul kitabında da bilmeceler bölümü bulduk. Yasemin Liva bilmecelere bayılır. Biz de bunu sizinle yapmaya karar verdik. Diğer videolarımızı izlemeyen arkadaşlar için tekrar hatırlatalım. Bakın bu taşların üstünde hangi resim varsa şu köşedeki resmi onun üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Sonra da kapatıyoruz. Sonra da doğruyu bulunca onu onun üzerine koyuyoruz.
Anneciğim bilmeceyi sorar mısın?
Bilmeceyi sana hemen soruyorum. Siyah ve beyaz uzun çizgilerim vardır.
Zebra.
Zebra. İki kanadım, kızgın bakarım. Gözlerim vardır.
<laughs> Tabii ki de korkuluk.
Korkuluk.
Ne diye aman unuttum. Ha bak.
Baykuş, evet.
Korkuluk yok tövbe.
Ağaca sarılarak uyurum.
Aa, koala.
Koala, evet.
Ay çok kolaymış.
Uzun ince bacaklarımla en hızlı koşan hayvanım. Bakalım bunu bilebilecek misin? Ne o?
Neydi? Çita çita.
Bildin ama. Evet, çita doğru.
Çok hızlı koşan bir hayvan. En hızlı o.
Kafamı toprağa sokunca saklandım zannederim.
Tövbe tabii ki deve kuşu.
Deve kuşu, evet. İki tane uzun dişim, uzun kulaklarım vardır. Acaba nedir?
Şu.
Keçi olduğunu zannediyorsun ama yanıldım bence. İki tane uzun dişim ve uzun kulaklarım vardır.
He şu.
Ne o?
Tavşan.
Tavşan, senin gibi aynı. Bakar mısınız şunun kulaklarına?
<laughs>
Tokasına bakın, tavşan oldu başıma.
Bir tane de beyaz en büyük kulaklısı var.
Evet. Geçiyorum diğer soruya. Yavrumu önümdeki kesede taşırım.
Çok kolay. Bu neydi?
Neydi?
Unuttum.
Adını mı unuttun? Hayvanı unutmadın ama öyle mi? Düşün bakayım biraz. Hatırla.
<laughs>
Kanguru olabilir mi?
Evet, kanguruydu abi.
<laughs> Kabarık saçlarım, çok güçlü bir sesim vardır. Ne?
Neydi? Yele kuşu muydu?
Acaba neydi?
Unuttum neydi?
Tavus kuşu.
Evet, tavus kuşu. Tavuk diyor bu arada, anladınız mı?
Tavus kuşu.
<laughs> Tavus, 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 tavus.
Tavuk değil. Evet. Havada ters asılı uyuyabilirim.
<laughs> Şimdi Neydi, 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 neydi?
Sen de yerlerini biliyorsun, adlarını bilmiyorsun.
<laughs>
Ne adı? İzlediğiniz filmde vardı değil mi babanla? O filmin adı neydi? Otel Transilvanya mıydı?
Evet.
Neydi peki? Yarasa olabilir mi?
Yarasa evet. Ben de tam sen derken diyecektim yarasa diye.
Tamam.
Ha.
Diğer soruya geçtik. Bir hortumum, iki büyük dişim vardır.
Fil.
Fil, tamam.
Çok kolay değil mi anne?
Diğerine. Çenemin altında bir sakalım, iki boynuzum vardır.
<laughs> Keçi, inatçı keçi.
İnatçı keçi, aynı senin gibi.
<laughs> Arabaya geç.
Kuyruğum açıldığında rengarenk ve kocaman olur. Ne oldu? Yanlış yaptığını mı fark ettin?
Evet. Şu neydi bunun sorusu?
Tosbih'in sorusunu tekrar soruyorum o zaman sana. Kabarık saçlarım, çok güçlü bir sesim vardır.
He, aslan, aslan.
Evet. Hem karada hem suda yaşayabilirim.
Tabii ki kurbağa.
Kurbağa, bize küçük kurbağayı söyle bakayım.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Hadi bakalım diğer soruya geçelim. Kızdığımda tükürürüm diyor. Onun adı neydi?
Onu bilmiyorum ama.
Ama bak hayvanları biliyorsun, isimlerini bilmiyorsun.
<laughs>
Hayvanat bahçesinde görmüştük. Neydi adı?
Unuttum.
L ile başlıyor, belki hatırlarsın.
Lecek.
Ne?
Lecek.
Lecek.
<laughs>
Evet kızım, lecek. <laughs> Lama.
Lama, ha, hatırladım.
<laughs> Toprağın altında yaşar, kendime tünel kazarım.
<laughs> Köstebek. Ve son olarak geyik.
Boynuzlarım ağaç dallarına benzer.
Tabii keçi. Anam keçi diyorum. Geyik.
Çevir bakalım doğru mu? Diğer taraftan mı çevirsen acaba?
<laughs>
Bakalım doğru mu? Kız aferin sana kız. Bunu da yaptın.
Ve üçüncü de ben oldum.
Yaramaz.
Birinci de, ikinci de, üçüncü de ben oldum. Sen sıfırıncısın.
Ben sıfırıncı mıyım?
Evet.
Seni döverim bak. Bak seni döverim.
<laughs>
<laughs> Ne diyorsun arkadaşlara?
Tekme attım sana.
Arkadaşlara ne diyorsun?
Görüşürüz. Bay bay.
Git ya, şımarma ya, git ya.
Görüşürüz, bay bay. Like bekliyorum. Görüşürüz, bay bay. Like bekliyorum.